Ne haber kuşçuklar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Green Papi ve bugün Disney Pixar Film Cars oynuyoruz Roblox'ta. Ve Şimşek dostumla videoya başlıyoruz. Şimşek.
Arabalar yok.
Yeni dizideki Şimşek bu. Gördüğünüz üzere. Aracı da bayağı bir güzel.
Arabalar yollarda.
Evet, bu di- Arabalar Yollarda dizisindeki Şimşek McQueen. Öncelikle nereye gidelim? Hemen şöyle Willy'nin Şahin Tepesi'ne geldik. Hemen burada bir şöyle bir başlangıca gelelim. Geri sayıyorum Şimşek dostum.
Say bakalım kaç.
Evet, üç, iki, bir, başla. Bu dönem işte biraz yavaş. Çünkü daha önce buradan Şimşek'le fırladık. Çok yere.
Kaza yaparak öldük.
Hatta büyük bir kaza yaptım daha önce burada Şimşek'le. Ne, ne oradan fırladım kuşçuklar.
Ölümcül bir
Sonra direkt öldüm. Ölümcül bir kaza geçirdim yani Şimşek'le. Bu yüzden bu pist pek Şimşek, Şimşek'e göre değil şu an.
Hangi soru
Yani Roblox'ta pek Şimşek'e göre değil. Hayır, aşağı düşme, aşağı düşme. Hayır. Hayır. Sakin ol. Sakin, sakin, sakin. <laughs> Durun bir bakalım nereye gittiğini. Bu arada bir dakika, iki dakika olmuş. Hızlı koşma yok.
Hı.
Ne, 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 hadi, hadi biraz daha hızlı ama. Daha hızlı. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi şeyi siliyoruz. Buradan şöyle canavar kamyon Mater'ımızı çıkartıyoruz. O lastiklerin haline Mater. İlk kişi. Aha. İç, iç kamerası da var ama hiçbir şey gözükmüyor. Hadi Mater dostum gidelim. Şimdi Mater'la ne yapacağız küçükler? Hemen anlatayım. Mater'la şimdi şu yoldan gideceğiz. Jant Motel'e. Will Well Motel diyor ama Türkçe'de Jant Motel olarak çevirmişler. Bu arada dengeleyemiyorum.
Neyse, yapacak bir şey yok. Abi düz, düz durmuyor ki bu. Yaramaz Mater.
Tamam.
Git. Düz durmuyor ki Allah. Küçük bir yoldan çıktık ama sorun değil. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız muhakkak videoyu beğenmeyi unutmayınız. Allah. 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 Pikusu Mater. Dev domuz Mater. Size hatta şimdi bir suratını da göstereceğim aracımızın. <laughs> Böyle. Önü böyle aracın.
Diğer araçları da göster.
Allah. Hayır, sakin. Hayır, durmak yok Mater.
Şuradan
Şimdi buradan bir kestirme bir tünelimiz var diğer tarafa. Allah.
kestirme bütün
Evet. Kum olduğu, zemin kum olduğu için kuşçuklar kaymamız çok kolay olacak.
ve hileymiş bize.
Hile değil bu.
Hı.
Second.
Hı. Şöyle dedim.
Bu arada Second çekiyor.
Şöyle dedim ben. Hileymiş bize ne?
Hile değil bu.
Hı hı.
Mater, Mater sakin ol.
Kestirme yolu kullanabiliriz.
Mater.
Yol canavarı Mater sakin.
Bu arada biliyorsunuz cumartesi bir Blaze bölümümüz var yayında. Hop, buradan sola döndük. Az bir yolumuz kaldı gayret. Mater bizi duyuyor mu? Mater uyanık mısın? Mater, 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 Mater sakin dostum, sakin.
Yani.
Az daha yan yatıyorduk bu arada. Ve geldik. Hop, hop bakalım. Şimdi seni şöyle park edeceğiz. Allah! Allah! Ya, yattı. Yattı. Ya yattı. Allah! Saklan, saklan, saklan. Kuşçuklar bakın.
altı dakika olmuş. Hemen ne yapıyoruz? Reset. Tak. Duyamadık sesi. Bu biliyorsunuz bu karakteri. Bu arada yakında Minecraft ikide gelir inşallah. beş beğeni oldu mu?
Başka bir piston.
Mu bir bakacağız. Hemen şöyle başka bir araç arayalım. Bakayım. Oo, katıksız karaktersiz.
Siz çekil.
Evet, evet işte Chick.
Kaçika, kaçika.
Ama Kaçika yaptığı gök gürültüsü şeysi yok. Bir tek. Sizce bu toprak yolu yapabilir mi? Hiç şansı yok. Hiç şansın yok Chick dostum. Büyük olasılık yapamayacaksın. Evet, hazır mısınız? Başlıyoruz. yedi dakika olmuş o. Başlıyoruz. üç, iki, bir, başla. Hadi hiç şansın yok. Burada yavaşla. Oo. Hemen de gitti. Hayır! Pistten çıktı ama sorun değil. Elenmedi. Hala yarışta. İki tur kuşçuklar. Oo Chick. Sen, sen McQueen'den de betersin be. Chick. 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 Chick uyuyor sanırım. Ah! Kazaya bak, elenir bu tur söyleyeyim. Hemen de kendini eletir yani. Chick dostum beni duyuyor mu? Sanırım duymuyor. Hayır. Hayır. Hayır.
Ne oldu lan? Kaza mı yaptın?
Bir tane hakkı vardı, onu da kullandı. Ve Chick X başarısız oldu. Chick dostum. <laughs> Sen, sen burada kalacaksın.
Diskalifiyon.
Chick beni duymuyor. Chick beni duymuyor kuşçuklar. Hey! Chick uyuyakaldı herhalde. <laughs> Chick uyuya mı kaldın? Chick, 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 Chick.
Ne?
Eğlendin dostum.
Hayır.
Bence evet.
Yeni bir araç daha çıkar.
Şimdi bir de Strip Weathers var. Birinci filmde kral.
Kral Strip.
Hı.
Strip Weathers'ı çıkaracağız.
Şimdi bir de onunla yapalım. Nerede? Bu. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Birinci filmdeki final yarışmacılarından biriydi. Bu da çok asık suratlı görünüyor. Çocuklar, araçlar güzel ama bence bu oyuna da, da daha fazla güncelleme gelmeli. Mesela eksik Şimşek McQueen'ler ve
Pastakar Şimşek. Muhteşem Şimşek.
veya yeni piston kupa yarışçıları, işte arabalar üç tekerli veya, veya ilk filmdekilerden de olur.
Plaka.
O zaman üç. Bence bence senin şansın olacak diye düşünüyorum. Chick başaramadı. Son turda gitti. üç, iki, bir. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ve <gasps> hayır, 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 kral, kral. Ve kral Strip Weathers bay bayı. Sevgiyle kalın. Hayır. Sen de mi? Evet, bu da, bu da gitti. <laughs> Gördünüz mü? Canımı azalttı. Sevgiyle kalın.